Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life oynuyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bakalım yeni.
Bugün ne günlüğü yapacağız?
Arkadaşlar bizim Toca Boca videolarımızı çok seviyorsunuz. Bir gün Toca Boca evimizi çizelim mi bir gün?
Evet. Bir tane hediye verdi.
Ne geldi?
Bilmiyorum. Çok güzel.
Şapkalar mı geldi?
Şapkalar, üstler. Aa, bu çok güzel.
Aa,
Biz bunu alalım mı? Ay.
karakterlerimize giydirelim mi?
Evet, dur.
Hadi bir deneyelim. Nerede bizim karakterlerimiz?
Bu benim yeni evcil hayvanım.
Yeni vanilyan mı? <laughs> Telefonunu da bırak.
Evet. Sana verdim. Yok, o benim en sevdiğim.
Hadi bir dene bakalım siyahı. Aa, pembeyi de kız karakterde deneyelim mi?
Dur. Şu kız arkadaşımı seçeceğim. Kız arkadaşım hangisi biliyor musun bu?
Ha, arkadaşın mı bu?
Evet.
Pembe ona dene, siyahı da sen dene.
Ya.
Vay, güzelmiş ha. Ne kıyafet acaba bu arkadaşlar?
Evet.
Siz biliyor musunuz? Yorumlarda yazar mısınız?
Evet. Arkadaşlar durun bir boyumuzu ölçelim. Ben bundan küçük müyüm?
Yok, hayır.
Evet. Nasıl?
Bak, aynısınız.
Evet, aynıyız. Ama ben biraz...
Çok güzel. Ne kıyafet acaba bu Yiğit Talha?
Bence periler kıyafeti.
Hayır, tek bir tane mi hediye geldi? Başka gelmedi mi? Bu balon ne?
Başka gel. O balon başka bir güncellemede.
Ha. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar.
Burada bir tane mavi. Ha, senin kıyafetin var, evet.
Evet.
Tamam.
Bu da kız arkadaşımın kıyafeti.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bizi biraz büyütelim ya.
Büyütebiliyor musun?
Evet.
Neyle?
Bak göstereceğim.
İlk defa öğrendim büyütebildiğini.
Yani şimdi bakın biz küçükmüşüz. Şimdi şuradan şunu seçelim.
Ha, evet, büyüdün.
Evet.
Hadi bakalım evimize gidelim.
Çıktım.
Aa, çok güzelsin.
Şunlara bir giy. Ana.
Ne oldu?
Arkadaşlar bak oldu. Üstler geri geldi.
Tekrar hediye verdi değil mi?
Arkadaşlar bakın aynı üstü.
Onu da diğer karaktere giydirebilirsin.
Onları da anne babaya giydiririm.
Evet.
Değil mi?
Hı hı. Çağır diğer karakterleri.
Diğer karakterleri çaldım.
Onu da...
Annem illa tutturdu bu saç, bu saç.
Ama çok güzel saçın bak ne güzel. Senin kıyafetin de öyle geldi, gördün mü?
Üf, aynı bu seni.
Şimdi bu karaktere giydirelim siyahı da.
Dur. Demek babam. Ya bir
Çıkmıyor bir türlü. Sonunda aldık vay. Hani anneye yok.
anneye kalmadı, sana kalmadı.
Evet. Bence 3 tane gelmişti. Sen birini kız arkadaşına giydirdin.
Evet.
Şu çantanın da ne var?
Bu çantada bebek şeyleri var. Bebek bakımı şeyleri. Seninkine bakarım. Yok ya. Şununkini sana takar. Ya!
<laughs> Köpeğimize taktık.
Vanilya. Sen de üstüne giy, defol git.
Çok ayıp ama.
Anne onun şunu giydiririm ya.
<laughs> Aa, çok güzel oldu Yiğit.
Git. Ya bir git. Üstümüzü çayıyorsun. Hış hış. Vanilyamızı da başka birisine verdim.
He, evet arkadaşına vermiş.
Yok, iki köpek olsun ya da.
Neden ikisini bana yüklüyorsun Yiğit? <laughs>
Kapanıyor mağaza.
Evet mağaza kapanıyor. Hadi git çıkalım Yiğit Talha.
Vallahi kapı kapandı. Çıkamıyoruz.
Çıkarız, evimize gidelim hadi.
Şu kutuyu alalım. Arabayı ben süreceğim.
Hadi gidelim. Go! Let's go!
Arabayı ama ben süreceğim anne.
Arabada mı var?
Yok arabada. Araba yok. Bak şehirde giden arabalar var.
He evet. Evet şehirde giden arabalar var.
Bak.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Evet tabii ki.
Evimiz nerede? Buradaydı sanki.
Vın gidiyoruz. Düt düt.
<laughs> Şu sarı takside biz varız.
Gidiyoruz.
Gittik.
Yok. Şu yeşil arabada bizim araba.
Tamam evimize gidiyoruz hadi.
Anne bir ben. Arabamızı park ettik. Gittik.
Geldik. Yiğit Talha çok yoruldu yolda arkadaşlar. Araba sürmekten yoruldu. Değil mi Yiğit Talha?
Evet.
Ve evimize geldik.
Arabayı çok
Şu sünger boblar ne işe yarıyor? Bence artık gönderebiliriz onları.
Bunlar ben çok seviyorum.
Sünger bobları çok mu seviyorsun?
Bir de onlar nereye gitti biliyor musun? Anne baba.
Nereye? Köpeklerimizi getirseydik yerlerine koyduk.
Köpeğimizi ben almışım zaten. Onlar düğüne gitti.
İkisi de.
Ya! Bir türlü sığmıyor vanilya.
Bence tek sığabiliyorlar. Bir tane daha alabiliriz. Köpek evi.
Yok, şuna vereceğim.
<laughs> Neden vanilyayı gönderdin Yiğit?
O vanilya, o vanilyanın büyümüş hali.
Bunlar ne burada böyle ya Yiğit? Camın önünü doldurmuşsun. Hiç güzel olmamış.
Onlar vanil çay şeyi
Şu ne? Termosu. Çay termosu mutfakta olur.
termos işte. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu nasıl bir dağınık ev böyle? Her yeri doldurmuş. Çay termosu mutfakta olur. Koy dolabın içine, şurayı aç.
Tarafa koy işte lafa.
Tamam, bunlar ne?
Bunlar işte ne zaman büyüyünce doğum günüm oluyor işte.
Doğum günü partisi için mi aldın?
Evet.
Evimizde neler var bir bakalım. Vay, banyomuz yine duruyor.
Evet.
Mutfağımız, salonumuz ve yatak odamız.
Salonumuz.
Yatak odamız neden bu kadar kalabalık Yiğit Talha ya? Bu sünger boblar ne işe yarıyor? Artık çıkaralım bunları.
Çok seviyorum.
Ne yapıyor onlar mesela?
Şöyle giyiyorlar bak. Ama giymiyor. Neden biliyor musun? Çünkü üstü var. Şapkası.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi ben evdeymişim. Arabanın anahtarlarını bana vermişler. Taksiye gitmişler taksiyle.
Evet, hadi bir alışveriş merkezine gidelim.
Ben de arabayla 12.000 kart ödeyecekmişim.
Tamam, hadi bir gezelim.
Ama şapkamızı koyalım. Şapkamızı şu tarafa koyalım. Ya da asarım değil mi ya? Duvara asarım.
Evet.
Ama asamıyoruz.
Basamıyor muyuz?
Evden çıkmışım.
Nereye gidiyoruz?
Markete.
Bu uçan balonlara binebiliyoruz mu?
Ne?
Buna Neden binemiyoruz?
Binemiyoruz, binemiyoruz.
Aa bak burada ne var?
Balona bak.
Burada ne var?
Anne gördün mü? Biri, anne o taraf işte yemekhaneci.
Yemekhane mi? Restoran mı burası?
Evet, yemekhaneciye gelmişiz.
Yemek yiyelim hadi bugün de. Bugün de yemekleri dışarıda yiyelim mi Yiğit Talha?
Evet.
Ama anneyle baba da yemesi lazım.
Petim. Onlar düğünde yiyor zaten.
Ha, onlar düğünde.
Evet.
Ne yiyeceksin şimdi?
Biz şimdi yeni bir tane köpek almışız.
Hı.
Evet. Şimdi onu sevmişiz. O bizi
Aa, miyav. Miyav değil de hav.
köpek köpek.
<laughs> Köpek.
Bugün güneş havalı da köpeğimiz de bize sahip olmak istemiş.
Hmm. Ne içelim bugün Yiğit Talha?
Nescafe var.
Ama soğuk bir şeyler içelim bence.
Nescafe içtim.
Aa, hemen de içti.
Evet. Kahve falan.
Buradan hazırlıyorsun.
Evet.
Ha, burada ekmek poğaça falan da satılıyor.
Evet. Kahve.
İç hadi.
Dumanlar da çıkıyor. Çay yok maalesef. Şöyle hemen çilek doğrayalım. Durun arkadaşlar, ne doğrasak kavun. Değil mi?
Sen oyna, ben geliyorum, tamam.
Tamam. Nereye gidiyor?
Geliyorum oğlum.
Tamam anne. Su, büyük ekmek. Ekmek arkadaşlar. Büyük ekmek aldık arkadaşlar. Ve de yumurta. Hemen şöyle yumurtamızı da birleştirelim. Yumurtayı pes. Yumurtalı ekmek arkadaşlar. Siz hayatınızda gördünüz mü? İki de yumurtalı ekmek. Arkadaşlar de biz aşçı olmuşuz. O tarafta çalışacakmışız artık. Ve <laughs> arkadaşlar yemeğimiz hazır olacak. Yemeğimiz hazır oldu. Nom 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 nom. Sağ olun. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. Tık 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 tık. Hadi bay bay Neşeli. Bye. Au, au. A a a a a a a a a a.
Arkadaşlar böyle renkli telefonlar nasıl alınır onu göstereceğim. Bu binaya gireceksiniz. Yapacaksınız. Şu PlayStation. Şöyle. Arkadaşlar bir de çıkacaksınız. Sinemaya gideceksiniz. Ve arkadaşlar geleceksiniz. Sonra şundan kristal var. Şu. Ve de karakterinizi çıkıyorsunuz oradan. Ve tekrar geliyorsunuz. Hemen yüklersin. Ve de o tarafa giriyorsunuz. Şöyle kristali ve de PlayStation'ı koyunca öyle telefonlar veriyor bize. PlayStation, Toca Boca gibi. Ve bu kadardı önemimiz. Ve de bu kadar basit. 3 tane eşya alacaksınız. Anne. Arkadaşlar anneme de söyleyeyim mi? Anneciğim bak ben nasıl bu renkli telefonlar aldım göstereyim mi?
Aa, renkli telefon mu aldın?
Yok almadım. İşte bir tane bir şey yapıyoruz. Öyle alabiliyoruz. Bak aynı şu pili, bak şunu alacaksın. Bir de şunu, bir de şu elması.
Aa, Toca Boca'nın kartı değil mi bu?
Yo, resmi.
Resmi işte.
Bunu alacaksınız böyle Toca Boca. Bir tane de PlayStation. Şöyle bu kutuyu öyle, bu kutuyu ya hepsini koyacaksınız ve de telefonlar geliyor.
Buraya nereden geldin?
Öyle. Öyle telefon var.
Bir de çalıyor. <laughs> Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Red.
Aa, çok eğlenceli.
Arkadaşlar bu telefon var. Bir de şu var.
Çok güzel.
Evet.
Kaç tane telefon aldın? 4 tane. Hepsini alacak mısın?
Yok. Anne bir yerde kaçtım.
Aa, burası ne güzelmiş. AVM mi?
Evet. Yo, AVM ne alaka anne?
Mağaza mı işte? Alışveriş mağaza.
Arkadaşlar bakın ne çıktı.
Aa, büyüyor mu?
Bilmiyor ki o işte bir canavar işte. <laughs>
Küçülüyor, basınca büyüyor mu?
Evet.
Ha, çok ilginç. Pamuk.
Pamuk.
<laughs> Evet, pamuk gibi aynı.
De bak.
Ne?
Eli. Bu mu? İşte bu hamburger kutusu. Ölmüş hamburger kutusu.
Hmm.
Arkadaşlar bakın bu adam.
Uzaylı mı?
Bu balık adam.
Balık adam mı?
Üstüne şunu giydirelim de bu üst bizim olsun.
<laughs> Niye? Çok mu beğendin?
Evet, incilli mi incilli. Bu da bizim çantamızmış ama değil şimdi.
Şu tavşan ne?
Bu mu?
Hı hı.
Bu gerçek tavşan, canlı.
Hmm.
Evet. Evet, evet. Arkadaşlar hemen ayayam, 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 ayayam. Arkadaşlar, oldu videomuz artık bitsin mi?
Evet.
Arkadaşlar sizi seviyoruz. Bay bay. Arkadaşlar durun bakın. Bok ya.
Hı. Hayır, çok ayıp ama öyle şeyler yapma. Çöpe at.
Nereye atsam?
At oraya.
Artık gitsin.
Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.